DÜŞÜNCE Yazan Cemil Kermencikli. Bir kün çalqa tüşip yattım, Pek derin oylarğa battım. Anda ayatın lezzetin taptım, Acımı, tatlımı dep sorma. Eki oy dolaşa miyde, Nomerdemi tursam, yoqsa üyde. Qayda tursam para kerek, Ya seniñ paran barmı, dep sorma. Çıqtım yolğa para izlerge, Bütçeniñ açığını tüzlerge. Beş parasız boş qayttım, Qaç adama bardın, dep sorma. Fakire barsañ, parası çoq, Zengine barsañ, keregi çoq. Dilenciden közleri toq, Künde nicesi kelgeni sorma. Anladın ya, boş qayttım, Yine çalqa tüşip yattım, Yine derin oylara battım. Faqat ne tüşündiñ, dep sorma. biñ doquz yüz yigirmi üç. Oquyan Mustafa Sansal.